Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Nioh Remastered oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. Yine bir yan görev videosundayız. Görevimizin adı Raid on the Hirano River. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık ve. Bosunun bakma o aslında gizlenmiş Shima Sakon. Ama o nasıl öyle oluyor be? Nasıl iş oluyor öyle? Gizlenmiş Shima Sakon ne demek bir kere be? Korkutmayın beni be. Level up. Tamam, ne eksik kalmış? Bu. Bunu geliştireceğiz. Bu ne yapmaya çare? Dur be. Ba dur. Ama arkadaş. Allah döverim ha. Dur be. Bunlar da arkadaş. Öteki nerede? Ya atıp atıp durmayın, canımı sıkmayın benim. Ba dur. Bana bak, dana atarım sana. Oo, ölme bu be. Eh arkadaş. Biri dursa öteki durmuyor be. Ba dur. Yapacak bir şey yok artık. Gel şimdi ve sen ne yapma durmasın orada. Gebertirim. Ba arkadaş. Dur azıcık be. İki kılıç çekerim, aklını alırım seni. Kaç oradan şimdi be, yeter. Yani yine mızrağı var, neyse gelince görsün bir arada farklı bir guardım kullanıyor. Dur bakalım, göreceğiz ve anlayacağız hepsini. Burada iki tane düşman, üç tane var.
Tamam, bu öttürmeden bunu hallettik. Hani bu öteki? Bak bak ninja'ya bak. Başlarım senin tonfana iyi. Tamam, bu da gitti. Bunlardan bir tanesini kafadan vurup indirsek. Acaba indirebileceğiz mi yalnız? Bir kere de gitti mi? Git. Oha! O nasıl bir kafa be? Abi hiç işe yaramadı ya şey. Ya te böyle düşman olunca canım sıkılıyor benim be. Tamam. Bu da gitti. Gel şimdi be. O da çili bir dayının. Burada bir yerde bir şey var. Ne olduğunu bileydim gitmezdim oraya. Tamam. Ama burada ne var? Ha, buradan şey var. Tamam. Bir saniye kızanlar. Bir son duruma bakacağım. Kalsın böyle. Abi geriye doğru gideceğiz. Bir saniye kızanlar. Bir telefon görüşmem. Evet, devam ediyoruz. Ya dayının burada da her tarafta düşman var be. Aa dur, Prey. Prey geldi, Prey. De buraya bir Prey diyelim. Nasıl olsa düşmanla savaşmadan daha iyi oldu. Yalnız şeyler de azalıyor be. Eliksirler de azalıyor ey. O kadar. Ba dayının. Ya bu şeylerin canı ne yapmaya inmiyor onu anlamadım.
Bırak arkadaş. <laughs> Kendi adamını vurdu manyak. Oh arkadaş, nasıl bir can bu be? Ulan şuradan bir tane mermi dengelse hemen öldürür bizi, bunların canı inmiyor be. Ulan arkadaş, oyun hamuru gibi bir orada bir burada. Yok öyle bir dünya. Al bakalım. Aldık. Aldık bakalım. Tamam, devam. Tamam mı devam? Tamam mı devam? Devam devam. Aha geldi. Geldi vallahi geldi. Ama ejderha kullanıyor bu. Dana. Dana at şuna be. Ama o dana ne yapma, gitme bunun üstüne. Hazır şeyken. Badur. Ne yapma tutuyor o oyunu be. Ejderhayı attı üstümüze be. Bırak bırak. Oy oy. Ama dur. Öldürmesin. Vallahi. Vallahi öldürmesin ey. Tavun tavun. Ha. Ya bunlar.
Tek tek gideyim be. Tek ata ata gideyim hepsine. İşi biliyorum işi ondan. Kişi kendinden bilir işi. Tabii. Ay ay. Bu iş böyle yapılır be. Bu Nioh işi böyle yapılır. Tamam. Evet kızanlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.